Herkese merhabalar. Şimdi odamda koleksiyonunu yaptığım silgilerimi ve bir takım kalemlerimi tanıtacağım sizlere. Bu şekilde hiç zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Burada böyle şeffaf bir kutu var. Burada ürünler görünüyor. Çok güzel, bu kutuyu çok severek aldım. Böyle bölmeleri de çok iyi oldu benim için. Bu şekilde silgiler falan var burada. Bu kibrit silgi. Çok değişik, çok cici bir ürün. Burada minili ruj silgimiz var. Bu şekilde mini, bu mühür şurası sanırım ve açacak. Burada çok şirin makaron anahtarlığım var. Yine lollipop silgim var. Gördüğünüz gibi şeker. Burada kitap silgilerim var. Bunlar böyle ambalajını da açmadım. Bunlar benim koleksiyonum ürünüm. Ben e, küçük bir çocukken de böyle koleksiyon yapıyordum. Şimdi tekrardan o koleksiyonuma geri dönmeye başladım. Bu şekilde biriktiriyorum. Burada sebzeler var, patlıcan falan. Böyle ambalajıyla. Minik bir makaron var. Makaron silgi. Bu taşlı bir bant. Böyle değişik güzel şeyler çok hoşuma gider. Burada yine Hello Kitty'li açacağım var. Bu silgi de mikrofon şeklinde. Ayrıca bunun şu kısmı e, açacak. Üst kısmı silgi. İki türlü. D N R'dan almıştım bunu. Burada makaron silgiler var. Çok şirin. Bir tane daha var aynısından. Makaronlara da bayılırım. Burada yine bu şekilde kutulu minik silgiler var. Şekilli silgiler. Burada da bir adet post-it var. Not tutmak için. Bu kutumuz bu şekilde. Bu kutunun içinde de yine karışık silgi ve kalemler var sanırım. Bu dev boyutta pink, pink yazıyor. Pembeş bir silgi. Burada Hello Kitty bir kalem. Yine Hello Kitty'li bu şekilde içinde süsleri var kalemler. Yine Hello Kitty. Tabii ben Hello Kitty ve Minnie Mouse'u çok sevdiğim için genelde ürünlerimde öyle oluyor. Bu da Minnie Mouse küp şeklinde tükenmez kalem. Bu da Mickey'nin eli. El şeklinde bir kalem. Minnie Mouse dondurma kalem. Çok güzel. Bu ürünlerin çoğu eski. Yani ben koleksiyon yaptığım için bulduğum her yerden alıp alıp biriktiriyorum. O yüzden hani nerelerden aldım yazamayacağım. Çoğu da yurt dışı. Ben yurt dışı alışverişi de çok yapıyorum internet sitelerinden. Bu şekilde postitler, lollipop kalemler, yine Hello Kitty. Bu da cupcake bir kutu. Bu da araya sıkışmış, burada göstereyim. Yüzük kutusu diye geçiyor. Bu şekilde videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.